Sovos Türkiye Kıdemli Satış Direktörü Sayın Ali Bulut'u ben davet ediyorum. Vergi sisteminin düzenli işleyişiyle ilgili gerekli detayları bizlerle buluşturacak kendisi. Alkışlarınızla. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Buyurun.
Evet, e, Bursa ve Antalya'dan sonra Ankara'daki bu sinerjiyi görebiliyorum. Herkes hoş geldi. Umarım herkes için faydalı bir e, toplantı olur. E, ben aslında bugünkü e, geleneğe uyup birazcık ben de e, geçmişteki ticaret deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. E, babam sağ olsun hakikaten çok girişimci bir e, kişilikti ve e, neredeyse ailecek yapmadığımız iş kalmadı. E, pastanecilikten tutun da toptancılığa, kolonya imalatından işte düğün salonu işletmesine kadar her şeyi yaptık. Dediğiniz gibi buradaki başkanlarımız da deneyimlerini anlattılar. Ticaret nereden nereye geldi? Ben e, lisedeyken sabahleyin e, Tahtakale'ye gidip oradan mal alıp onları kamyonlara yükleyip Akçakoca'dan Samsun Gerze'ye kadar tüm e, bakkallara satış yaptığımı biliyorum. Babamla beraber işte tatillerde vesaire. E, burada bu ticareti e-ticaret veyahut da e-ihracat şeklinde geliştirerek götürüyoruz ve Türkiye olarak Elçim Hanım da daha önceden bahsetti. Hiç yans, yadsınamayacağımız bir e, konumdayız Türkiye olarak. Özellikle e-dönüşüm alanında Türkiye hakikaten sadece Avrupa'da değil, dünyada Şili'den sonra ikinci ülke ve tüm dünyanın e-dönüşüm anlamında örnek aldığı bir ülke. O bakımdan aslında e, o dediğimiz yolları kat ediyoruz. Bunları başka sektörlerde de geliştirdikçe e, ülkemizi çok iyi bir konuma getireceğimizi düşünüyorum. Ben bugün e, size, evet, geçen e, Antalya sunumumda bir soru sormuştum. Bugün e, başka soru sormayı planlıyorduk ama bir teknik aksaklık yüzünden soramıyoruz. E, dedim ki e-dönüşümde özellikle en sıkıntı çektiğiniz nokta neydi? Nelerde sıkıntı yaşıyorsunuz? Veyahut da nelerde daha büyük bir e, geliştirme olabilir? Ve gördüğünüz gibi herkes bir şey yazdı ve en e, büyük sorun entegrasyon olarak gözüküyor. Burada e, bu sistemin paydaşları olarak birçok firma bulunuyor. Kullanıcılar var, e, entegratör firmalar var, özel entegratör firmalar, biz, bizler varız. Aynı zamanda e, bunun yanında da e, işte pazar yerleri vesaireler bunlar, e, ve kamu var. Şimdi biz bu entegrasyon konusu hakikaten çok önemli. Biraz sonra yeni bir e, yayınlanan e, regülasyonlarla ilgili de bilgi verirken anlatacağım. Entegrasyon hayatımızı hakikaten çok etkiliyor. Eğer o faturayı, o belgeyi zamanında yaratamazsak e, ihracatımız bekliyor, satışımız bekliyor, işte e, paralar bekliyor, tahsilatlar bekliyor. Dolayısıyla entegrasyon e, çok önemli. Bu konuda e, ileriki dönemde e, bir takım çözümlerle iş ortaklarımıza gelmeyi planlıyoruz.
Şimdi normalde eticaret e, ve e-dönüşüm ne zaman buluştu? E, beş yüz dokuz sıralı sayılı tebliğ ile buluştu. E, burada bu tebliğin hakikaten yazımında ve Türkiye'nin e-arşiv ve e-dönüşümünde çok katkısı bulunan e, üstadlardan Abdullah Üstad da bulunuyor toplantıda. Ona da hoş geldiniz diyorum bu arada. E, ve eticaret paydaşı olan tüm internet satış platformları, buradan e, satış yapan e, firmaların hepsi e, belli bir e, ciroyu geçtikleri anda e-fatura, e-arşiv fatura kullanmak zorundaydılar. Ve bu şekilde bize e-dönüşüm, eticaret alanına e, girmiş oldu. E, peki e-dönüşüm, e-dönüşüm diyoruz her seferinde bunlar ne? Bunları da birazcık hep, e, hep beraber buradayken bu terminolojileri de e, beraber konuşalım istiyorum. Normalde e-dönüşümde bazı e, belgeler e, kamu tarafından, Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından zorunlu kılınan belgeler. Bunlar neler? E-fatura, e-arşiv fatura, e-defter, e-irsaliye, e, e-serbest meslek makbuzu ve e-müstahsir makbuzu. Dolayısıyla bunlar zorunlu e-belgeler. Diğerleri de, arkada gördüğünüz diğerleri de zorunlu olmayan ama devletle veyahut da firmaların kendileri arasında bu belgeleri bir, bir arada alışverişini yaparak işlerini daha hızlı yapmalarını, daha efektif çalışmalarını sağlayan e, yöntemleri e, gösteriyor. Peki, biraz önce entegrasyon dedik. Entegrasyon biz aklımıza gelen hemen hemen e, önde gelen e, E R P yazılımlarını veyahut da işte e, muhasebe programlarını, e, pazar yerleriyle entegrasyon yapan e, firmaların adlarını vesairelerini buraya koyduk. Burada hakikaten e, çalıştığımız firmaların ne kadar farklı entegrasyonlara cevap verdikleri çok önemli. Biz Sovos olarak müşterilerimizin bu entegrasyon isteklerine e, anında cevap vermeye çalışıyoruz. Hem kendimiz hem de iş ortaklarımız vasıtasıyla. E, peki eticaret tarafında normalde e, e-dönüşümle ilgili ne tip hazırlıklar yapmamız gerekiyor? Şu anda biliyorsunuz e-dönüşüme girmek için bir e-fatura veyahut da e-arşiv fatura kesmek için veyahut da e-defter e, uygulamasına geçmek için mutlaka bir, bir mali mühür veyahut da şahıs iseniz e-imza e, ihtiyacınız oluyor. Bir kere bunu temin etmekle başlıyoruz. Kamu S M'den veyahut da ilgili yerlerden. Ve online başvurumuzu yaptıktan sonra özel entegratör seçimini yaparak işlemlerimizi devam ediyoruz ve işte fatura irsaliye dizaynları, e, ondan sonra entegratör sistemleriyle e, bir, bir takım entegrasyonlar biraz önce bahsettiğim gibi bunları yaptıktan sonra artık satışa başlıyoruz. E, raporlamada tabii bunun er, es, e, arkasından gelen önemli konulardan bir tanesi.
E, buradayken halihazırda e, ne tip bir ent-, e, regülasyonlar var? Bu regülasyonlarla ilgili de bilgi vermek is-, e, istedim. E, öncelikle sektörel olarak e, geçiş zorunluluğu verilen e, iki bin yirmi, yirmi ve iki bin yirmi bir satış hasılatı bir milyon lira, iki bin yirmi iki ve sonraki dönemlerde e, beş yüz bin lira olan ve üzeri olan firmaların hepsi bir kere e, e-faturaya geçmek zorunda. <clears throat> Pardon, zorunda. E, bu ne demektir? Aslında beş yüz bin lira çok büyük bir rakam değil, çok e, düşük bir limit. Bu da e-ticarette özellikle hemen hemen bütün firmaların e, bu e-belgeleri kullanmak e, zorunda veyahut da gönüllü olarak bu işe geçmek zorunda olduğunu gösteriyor. E, peki biraz önce e-faturayı konuştuk ama e-irsaliye de çok önemli. Hem e-ticarette önemli hem de diğer sektörlerde, özellikle lojistik sektöründe vesaire çok önemli bir yerde. E-irsaliye'de de önceden yirmi beş milyon lira olan e, limitler, e, satış hasılat limiti on milyon liraya düşürüldü. Bu sanırım Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından e, sektörel e, ve işte limitlere bakılarak bunlar daha da inecektir. Artık birkaç sene önceki on milyon, milyon T L belki büyüktü ama hem enflasyonun hem de diğer koşullarını düşünürsek bu rakamların düşmesi, e, biraz önce Elçim Hanım dediği gibi bu sistemden çalışan, uygula-, uygulamaya geçenlerin sayısında artışını sağlıyor otomatik olarak. Peki son olarak da e, e-defter zorunluluğundan bahsetmek istiyorum. E, normalde bir sene önce e, e-faturaya geçtiyseniz bir sonraki mali yılın başlangıcında da e-defter kullanma zorunluluğunuz geliyor. E, geçen sene biliyorsunuz bir takım bu e, bir milyon rakamı, beş yüz bin rakamının olduğu regülasyonlar e, geçen sene Temmuz ayında e, devreye girmişti. Önümüzdeki Temmuz'da da birçok firmanın yine hem e-defter vasıtasıyla hem de e-fatura, e-arşiv, e-irsaliye uygulamasına geçişini bekliyoruz. Pardon. Ben bir de burada e, hep beraberken e, önümüzdeki gelecek yeni uygulamalarla ilgili de bir takım haberler vermek istiyorum. E, biraz önce bahsettim, bir e-dönüşüm uygulamasına girmek için mutlaka bir mali mühür veya e-imza almak gerekiyor. Aslında bu birazcık zorlaştırıyor. Nedir? E, firmaların e-dönüşüme girişini biraz e, uzatıyordu. Ee, burada da Gelir İdaresi Başkanlığı ilgili e-imza firmalarla yaptığı çalışmalar var ve e-mühür diye bir e, şeyi hayatımıza e, yakında girecek. Bu vasıtayla bizim e, böyle günlerce, belki bir iki hafta yoğun dönemlerde e, e, mali mühür bekleme e, konumuz ortadan çıkacak ve aynı e, bankaların e, dummy dediğimiz hani e, üzerinde ad yazılmayan kredi kartını anında size verdikleri gibi anında size e, mali mührünüzü veyahut da e-imzanızı alabileceksiniz ve anında orada e, imzanızı yapıp sisteme geçebileceksiniz. E, burada Bunu da şuna e, dayanarak bence e, yapılmadı, yapıldı. E, beş yüz yedi sayılı bir e, güvenli mobil ödeme tebliğimiz vardı. Burada zaten e, mali mühür kullanımını veyahut da e-imza kullanımını zorunlu kılmıyordu. Hatta kaldırmıştı. İnteraktif vergi dairesinden başvuruyla yapılabiliyordu. Bence ileride bu e, uygulamalara gönüllü geçişleri de arttırmak amacıyla bu tür uygulamalar hakikaten e, çok faydalı olacaktır. E, evet. Biraz önce söyledim, size vereceğim yeni regülasyon haberlerinden bir tanesi de e, şu anda mevcutta çok yoğun olarak çalıştığımız e, Gelir Dairesi Başkanlığı'nın e, e-arşiv faturaları raporunda e, her faturanın ilgili e, linkine ulaşabilmemiz için bu rapora eklenmesi e, regülasyonu. E, bu da hakikaten e, bir, bir buçuk aylık bir süre önce e, yayınlanan bir e, regülasyon. Bu e, regülasyona eğer e, sadece bir public cloud, yani sadece bulut sistemi kullanıyorsanız bir sıkıntı olmuyor ama buna hızlıca geçebilirsiniz. Özel entegratörleriniz bu uygulama yapmıştır ama eğer yerinde bir on-premise dediğimiz, yerinde kendi serverlarınızdan doğrudan Gelir Dairesi Başkanlığı'na bir takım bağlantılarla e, e, e-belgelerinizi gönderiyorsanız veya private cloud dediğimiz özel sistemler kullanıyorsanız bu sistemlerin de buna uyumlu olması gerekiyor. E, yirmi dördünde bu e, regülasyonumuz devreye girecek. E, ikincisi, e, yıl sonuna doğru kare kod kullanma zorunluluğu geliyor. Aslında bu, bu çok güzel bir şey. E, biliyorsunuz normalde e-belgeleri zaten yanımızda taşımadan da e, işte cep telefonlarında bir takım e, belgenin elektronik halini göstererek de e, bu denetimleri e, sağlıyordu Gelir Dairesi Başkanlığı. Ama yakında sadece ve sadece kare kodun olması ve o kare kodun içerisinde e, bulunabilecek bilgilerin de Gelir Dairesi Başkanlığı tarafından netleştirilmesi sonrasında hakikaten e, işimiz çok daha kolaylaşacak. E, işte bu kargolar, lojistik tarafındaki çalışmalar, e, faturaların üzerindeki e, linkle faturanın elektronik haline otomatik olarak ulaşmak, o kare kodu oluş, e, okutarak e, rahatlaşacak. Aynı zamanda tabii kamu tarafında da denetim anlamında da çok kolaylıklar sağlayacaklar. E, evet, bir de dün e, hemen hemen herkesin çok e, hararetle çalıştığı ve e, e-ticarette e, bütün pazar yerleri biliyorsunuz satıcılara e, ilgili siparişlerine istinaden kestikleri faturaların linklerini de kendi platformlarında mutlaka güncellemeleri gerektiğini söyledi. Burada da hem pazar yerleri entegrasyonu yapan firmaların e, o e, ürünlerin hem de e, entegratör firmalarla bu e, entegrasyonların çok önemi var. Kırmızı ışık yandı. Hızlandırıyorum. Hız ama çok fazla hızla sürat tehlikeli olabilir bazen. Ee, E-dönüşümde neden e, bir özel entegratörle çalışmanız gerekiyor? E, şunun için gerçekten e, seçeceğimiz özel entegratör çok önemli ama e, hız ve güvenlik bunlardan e, e, önemli e, olan iki tane başlıklardan bir tanesi. E, ve geçmiş e-belgelerinize her zaman ulaşabilirlik. Neden bunu söylüyoruz? T T K'ya göre on yıl bu belgelerin saklanması gerekiyor ve ulaşılabilir olması gerekiyor. E, V U K'a göre beş yıl ama T T K'ya göre on yıl bunların saklanması gerekiyor. Bu bakımdan da e, bu belgelere ulaşabilmek önemli. Maliyet ve yedi yirmi dört desteği de zaten söylüyoruz. Biz e, sovos olarak burada hazır buradayken e, devletin sağladığı bir takım teşvikleri de e, sizlere bildirmek istedim. E, sayı bağımsız, yani çalışan sayısından bağımsız olarak geri, e, devlet S G K tarafından size bir takım teşvikler sunuyor. Bu çalıştırdığınız e, personelin nevine göre işte ne kadar işsiz kalmış, altı ay mı, üç ay mı işsiz kalmış, e, kadın veya erkek olmasına, işte engelli olmasına vesaire diye bir takım teşvikler sunuyor. Biz de yine bulut bir çözümle bu teşviklerinizi optimum olarak hesaplamanızı sağlayıp daha fazla teşvik kazanmanızı veyahut da devletin verdiği teşvikleri kaçırmamanızı sağlayacak bir e, servisimiz var, hizmetimiz var. Bu hizmetlerle biz yaklaşık deneyimlerimize göre söylüyorum yüzde otuz otuz beşe varan e, teşvik kazancı sağlayabiliyoruz. Bunu da buradayken herkese e, söylemek istedik. Evet, e, elli yedi bin civarında müşterimiz var demiştik e, ve e, bu müşterilerden bazılarının da referanslar olarak burada göstermek istedik. E, umarım bu toplantıda da siz değerli e, katılımcılarla e, beraber bir araya gelip e, sizlerin de varsa ihtiyaçlarınızı karşılayacak çözümlerimizle yanınızda olmak isteriz. E, tekrar her, herkes için faydalı bir etkinlik olmasını diliyorum. E, oniki Ekim'de de çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.